Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Tekrar bugün e, yeni Mercedes Actros M P beş iki bin on dokuz modelinin içerisindeyiz. Araç tamamıyla yeniden çizilip <clears throat> yeniden dizayn edildi. E, aracın e, yapımında emeği geçen Murat Arda ve Mert İptaş'a teşekkür ediyoruz. Gerçekten çok büyük uğraş verdiler. E, dün de bir tanıtımları vardı. Bugün de aracın linkini aldık ve artık, e, oynamaya hazır durumda. Tabii ufak tefek bazı problemler var. E, bu problemler de kısa süre içerisinde giderilecektir. E, ama genel anlamda araç bildiğiniz üzere yeni Mercedes iki bin on dokuzu tamamıyla yansıtıyor. E, bazı problemlerin hani çözülememesinin nedeni biraz da yeni çıkan versiyonla alakalı. bir otuz altı versiyonundan bir otuz yedi versiyonuna upgrade gelince bazı şeyler gecikmede kaldı. Gecikmeli oldu. Bu yüzden de, e, bazı işte, e, yol fonksiyonlarıyla alakalı olan, bilgisayar fonksiyonlarıyla alakalı olan şeylerde biraz sıkıntılar var. Biraz renk geçişlerinde problemler var. Ama arkadaşlarımız sonuç olarak gayet güzel bir çalışma yapmışlar. Sıfırdan dizayn edip çizmek, böyle şeyleri paylaşmak gerçekten emek isteyen şeyler. O yüzden teşekkür ediyoruz. Ee, size biraz da iç, iç kısımdan bahsedeyim. Ee, arabanın içerisinde, e, gayet güzel çizilmiş iki adet tablet bulunuyor ve bu tabletler dijital olarak yansıtılıyor. Şu anda bildiğiniz araçların içerisinde bulunan birebir aynı tabletler. Ee, sol tarafta ve sağ tarafta aynalar gördüğünüz gibi kameralı ve içe alınmış şekilde. Bu şekilde yeni tırlarda artık içeride kameralar pedlerin içerisine yansıtılıp dış görüntü o şekilde, e, aktarılacak ve gayet, e, şık ve daha güvenli bir model aslında. E, böyle düşünülmüş olması burada da bu çalışmada da görüyoruz. E, aracı bir çalıştıralım.
Dashboard'da gayet güzel ekranlar. İşte bazı problemlerden bahsettiğim şey mesela burada şu anda yol bilgisayarında bazı ay-, değişiklikler yapıyorum ama, e, onlar yansımıyor. Kilometre tam olarak gözüküyor. Bu eminim ki kısa bir süre içerisinde düzeltilecektir. E, aynı şekilde farlar çalışıyor gayet. Bir problem yok. E, uzun açma kapatma gayet çalışıyor bunlar da. Dörtler zaten gördüğünüz gibi yanıp sönebiliyorlar. İşte sağ sinyal yaktığınızda şurada küçük bir tır sembolü beliriyor. Sol sinyal yaktığınızda da aynı şekilde geliyor bu tır. Dörtlü tarafı yanarken gelmiyor mesela. Hani bu tarz küçük ayrıntılar var. Bu ayrıntılar da kısa süre içerisinde giderilecektir. Ben direkt aracı hani, e, indirdim, yükledim ve sadece bir rengini değiştirerek direkt, e, size anlatmaya başladım. Sıfır kamerasıyla da şöyle dışarıdan bakacak olursak, dışarıda da farların, e, halojen olması önemli. Aslında burada dikkat çeken şey, farları yaktığınızda sanki sinyal yanmıyormuş gibi bir görüntü var ama, e, bunlar gündüz farları. E, yine sinyal yanıyor gördüğünüz gibi. Biraz şöyle daha yakından bakarsak sinyal yanıyor. E, bunlar gündüz zaten sinyalin kendisi güzel yanıyor. Gerçekten çok güzel çizimler olmuş. E, tebrik ediyoruz. Bir daha sonuçta Türk arkadaşlarımız ve desteklememiz gereken arkadaşlarımız. Şu anda böyle bir çalışma dünyada başka bir yerde yok. Ben de kendi kanalımda bundan bahsederek, bunu anlatarak onlara bir nebze destek sunmak istedim. Ee, biraz da, e, hafif ilerleyelim. Bugün herhangi bir şekilde şu anda yük taşımayacağız. Sadece hani bu tırı hem tanıtmak hem de bir test etmek amaçlı bu videoyu paylaşayım istedim. beş yüz yetmiş beygirlik bir motor var. Yanlış hatırlamıyorsam beş yüz yetmiş beygirde. Seçenekler mevcut. Motor kısmında seçenek yok ama işte içeri taraftaki dizayn kısmında seçenekler mevcut. Dörtlerimizi de kapatalım biraz. Gayet şık. Bakın camları açma kapatma özelliği de motoru da eklenmiş durumda. Sağ camı da açalım.
Bayağı şık dizayn edilmiş. Farları yaktığımızda da güzel bir aydınlatma oluyor içeride. Motorda retarder seçenekleri mevcut, viteste daha doğrusu. Şuraya doğru biraz yanaşalım. Şöyle yavaş yavaş ilerleyip şurada videomuzu bitirelim. Evet arkadaşlar, bugün yeni Actros M P beşten bahsettik. iki bin on dokuz model. Ee, Murat Arda ve Mert İptaş'a tekrar çok teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalım yeni olduğundan dolayı, e, beğenirseniz ve paylaşırsanız, e, eğer beğendiyseniz çok mutlu olurum. Abone olmayı unutmayın diyorum. Sizlere teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Hoşça kalın arkadaşlar.